Bugün yirmi sekiz Mart Salı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan saat on beşte Cumhuriyet Meydanı'nda olacak. Gördüğünüz gibi meydandaki tüm hazırlıklar tamam ve güvenlik önlemleri arttırılmış durumda. Saat on beşte Cumhurbaşkanı bekleniyor.
Bugün Cumhurbaşkanımız e, Samsun'a e, on beş Temmuz'dan sonraki ilk ziyaretleri tabii bizim için çok önemli. E, iki yüz civarında bir e, yerin, bir e, eserin açılışı olacak. Yaklaşık iki buçuk milyar e, civarında bir parayı bali. Tabii e, hava birkaç gün öncesinde böyle yağmurlu gözüküyordu. Bugün böyle güneşi görünce benim de yüzüm açıldı işin açığı. Çünkü yağmurlu havalarda bu tarz açılış merasimleri yapmak hem zor oluyor hem insanların buraya gelmesi zorlaşıyor. Heyecanlı bir gün. Cumhurbaşkanımızın e, tabii Samsun'a gelmeleri bizim için de çok önemli. Samsun için önemli. Bir genel temizlik oluyor. Diğer taraftan kendimizi gözden geçiriyoruz. Rakamlarımızı değerlendiriyoruz. E, biliyorsunuz on altı Nisan aynı zamanda bir e, anayasa referandumu. Dolayısıyla bir mücadele içerisinde gidiyor. Bu e, ziyaret bizim açımızdan bir başka önemi haiz. E, Kavak'ta özel sektörün yaptığı ve on beş Temmuz'da imzalanmış olan e, çimento fabrikasının e, vazgeçmek mümkünken vazgeçmeyip devam etmesinin de bir eseri. Çünkü üç yüz milyon dolar son dönemlerde yapılmış aslında en büyük yatırım, belki biz farkında değiliz. Tabii bunun dışında bütün ilçelerimizde, il merkezlerimizde çok farklı e, binalar, iş yerleri, salonlar e, açılıyor. Tabii diğer taraftan bu bizim aynı zamanda Temmuz'daki işitme engelli olimpiyat oyunları için de bir e, altyapı hazırlığını gerektirdi. Diğer taraftan statta biraz yavaş giden işler vardı. Gençlik Spor Bakanımızın e, destekleriyle, yardımlarıyla, uyarılarıyla biz biraz e, işin açığı vaziyet edindik ve oradaki müteahhidi sıkıştırmaya başladık. Olabildiğince güzel etkinlikler olacak inşallah. Bugün çok keyifli, heyecanlı, coşkulu bir gün.
Bir buçuk senedir Cumhurbaşkanımız Samsun'a gelmedi. Hasretle bekliyoruz biz de. İnşallah bu toplu açılış töreninde buluşacağız. Toplu açılış töreninde birçok açılan ilimizdeki tesisler var. Bununla ilgili de kendisi tabii bilgi verecektir. Şimdi bizim söylememiz doğru olmaz. Ama şunu söyleyelim. Samsun halkı bekliyordu Cumhurbaşkanımızı. Herkes olumlu tepkiler verdi. Bizim seçim çalışmalarımızda özellikle son dört gün belli oldu Cumhurbaşkanımızın geleceği. Millete de Cumhurbaşkanımızın geleceğinin şeyini verince müjdesini aslında insanlar yani dört gözle bir hasret olduklarını bekliyormuş gibi çok heyecanlandılar. Bugün bu meydana sığmayacağız öyle görünüyor. Çünkü çok aşırı bir talep var. Bizden gelmek için işte nereye geleceklerini, nasıl geleceklerini, ne yapacaklarını soruyorlar. İnşallah Cumhurbaşkanımızla Samsun halkı güzel bir buluşma yapacak.